Kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte harika bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de ay ne oldu ya? Bir arkadaşımız hediye göndermiş. Tabii ki de birinin, birilerinin hediyesini açıp birilerinin açmamak kötü bir şey olur. O yüzden açıyorum arkadaşlar. Hadi geçin. Bu arada arkadaşlarımıza yeni bir şey başlattım. Her bana hediye gönderen arkadaşlar bir petime ismini koyacağım ve videolarda onlardan çıkaracağım. Hadi geçelim. Öncelikle e, bu oyuna başladığım ilk arkadaşımız bu oldu ve inanılmaz güzel bir hediye göndermiş olabilir. Bilmiyorum, arkadaşımız merhaba diyor. Merhaba diyeyim, video oyunu diyeyim arkadaşlar. Merhaba video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye falan diyeyim deniyorsa. Hediye almayı severim. Diyorum arkadaşlar ya, ne mantıklı. Bu arada bu ay kaçtı benden, kaçtı arkadaşlar, hadi açalım. Arkadaşımızın adı Hastya. Hastya. Teşekkürler Hastya. Aa, gelmiş bir tanesi de. Hemen bir petimin adını Hastya koyayım arkadaşlar. Şunun adına koyacağım. Çünkü çok petim yok. Aslında var da. Hepsinin ismi var. Hastya. Evet arkadaşlar, Hastya'nın ismi. Hastya'nın özel köpeği arkadaşlar bu. Evet, şimdi arkadaşlar yeni bir hediye açıyoruz. Bir dakika kağıda yazayım. Bari yoksa böyle olmayacak arkadaşlar. Bir dakika. Çünkü arkadaşımızın ismini aklımda tutamayabilirim. Tabletime yazacağım. Ben şu an telefonumdan oynuyorum çünkü arkadaşlar. Açıldı tabletim, açıldı arkadaşlar. Ay durun.
Te prepara la maleta cada vez que te vas de viaje.
Telefona gireceğim.
Si trabajaras en
Şimdi arkadaşlar notlarından yazacağım.
¿Sabes? A veces me pregunto, las mujeres deberíamos de tener dos cuentas en Instagram.
Notlara girdim şimdi. Şuraya yazayım işte.
Sí,
Heh, burada boş alan buldum ve arkadaşlar yazmaya başlayacağım.
¿Tú qué opinas?
Opino que soy un fiel aliado de esa causa.
Şimdi
¿Eso?
Esta es una manera de estar juntos cada día.
der
Está hermoso.
tamam. X'de. Tamam, teşekkürler Spiderman X'de. Aa, şeker geldi. Arkadaşlar bir tane daha var. Aa, hemen ismini koyalım bu arada petin. O da köpekten alacak.
¿A qué te refieres?
Yani köpek olmasını istemiyorsunuz. Hep daha bir sürü üst üste yani bir sürü gösteremiyorsunuz ama bilmiyorum artık.
Te va a sonar raro, pero estoy buscando algo que me ayude con mi infancia.
Ana.
Tipi iyi oluyor arkadaşlar. Ha.
Desde niña se rompió nuestra relación.
Değer man
Ella me odia.
X'te.
Mi marido murió en un terrible accidente automovilístico.
Evet, arkadaşımızın ismini de köpeğimize koyduk arkadaşlar.
Yo había estado con él.
Bence çok tatlı oldu bir sürü.
Quedó con quemaduras permanentes en su espalda.
Arkadaşım arkadaşlık isteği atıyor.
Yo estaba muy mal en ese momento.
Arkadaşımız kabul ettim arkadaşlar.
No pude amarla.
Öbür arkadaşımızın hediyesinin ismi Polisim. Teşekkürler polisim.
Víctor siempre fue amigo de mi marido.
Hemen <laughs> köpeğinize polisim yazayım.
Y él se encargó de todo, de la casa, del laboratorio, de mí.
Polisim.
Y eso hizo que
Polisim.
Olga y yo nos separáramos.
Evet, arkadaşımızın köp ismi arkadaşlar.
Se alejó de todos.
Polisim. Şimdi öbür arkadaşımızın hediyesi. Ok.
Yo necesito que alguien se acerque a ella
Week.
y por eso te lo estoy pidiendo a ti.
Week.
¿A mí?
Sí.
Pero Ana.
Es que yo no podría confiar en nadie más.
Ana.
De verdad, no tiene amigos. No tiene su sexualidad.
Hemen yapalım. Arkadaşımız da bu son hediyemiz de arkadaşlar.
Solo busca que alguien le acerques.
Arkadaşımıza da rakun koyacağım.
Ana, lo siento, pero entiendo que dentro de toda tu frustración y desesperación te parezca un momento aquello. No lo es.
Solo te estoy pidiendo que te acerques como su amigo.
İsminizin geçmesini istiyorsanız arkadaşlar hediye gönderebilirsiniz.
Además, te voy a pagar.
Ana, por favor, no tiene nada que ver el dinero ahora con esto.
Son hediyemiz de buydu arkadaşlar.
Es que no estamos en eso.
Bir sürü herkes arkadaşlar isteği atıyor.
Estamos en una depresión.
No, no estamos engañando a nadie.
Tanıdılar mı beni arkadaşlar YouTube kanalımdan?
Simplemente, ¿qué hay de malo en tener fantasías?
Kabul ettim tabii ki de.
¿Qué no se necesita una fantasía para sobrepasar la dura realidad?
Yapacağım başka bir şey yoktu arkadaşlar.
¿Qué es, no es lo que tú haces?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu kısa keseceğim.
Sé que oculto a otra persona en esta
Gördüğünüz gibi çok güzel yaptım. Sizin hediye şeylerinizin ismini bir öncekilerinkini yapamamıştım. Çünkü şimdi aklıma geldi daha arkadaşlar. Bakın yaptım hepsini. Sonra serçelerden devam edeceğim. Benim bir sürü serçem var. Arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hediye göndermeyi unutmayın. Hediye göndereni ben de hediye göndereceğim. Hatta göndereyim diyecektim de şey yapamıyorum arkadaşlar. Şu an isimlerini, numara, isimlerini biliyorum da numaralarını kaydedemedim. Bir dahakine hediyeleri onlara da göndereceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.